Murat abi girme Murat abi.
Abi açın arkadaşlar, açın. Açın. Fettah. Latif, Fettah. Elazığ seninle gurur duyuyor. Elazığ seninle gurur duyuyor. Elazığ seninle gurur duyuyor. Elazığ seninle gurur duyuyor. Elazığ seninle gurur duyuyor.
Merhaba, hayırlı olsun. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Merhaba.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Elazığ'ın Serdarı! Elazığ'ın Serdarı! Elazığ'ın Serdarı! Elazığ'ın Serdarı! Elazığ'ın Serdarı! Elazığ'ın Serdarı!
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Elazığ Serdarı'yla gurur duyuyoruz.
Sağ olun. Aracı. Sağ olasın. Zahmet etmişsiniz ya. Veysel sağ olasın. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Gitti gitti.
Gelmişsiniz. Sefa hoş geldiniz.
Geçelim.
Sağ olun.
Av arkadaki araba bırak. Yok. Şey ha, e, araba şey ha. Passat ha.
Yok yok, Passat'ı görmedim. Ablaları alalım. Esas budur abi, burada da görünüyor.
Tamam. Selamünaleyküm. Ee, çok değerli kardeşlerim, hepiniz hoş gelmişsiniz. Ömer kardeşime de hoş geldin diyorum. Allah hayırlı etsin diyorum. Yine burada sizlere basın aracılığıyla aday adaylarımızı Elazığ'ımıza tanıtmıştık. Şimdi de Rabbim adaylarımızı tanıtmayı burada bizlere kısmet etti. yedi Haziran iki bin on beş tarihinde yapılacak olan seçime dört tane kardeşimizle giriyoruz. Ee, bu dört kardeşim için de e, ayrıca hayırlı olsun diyorum. Elazığ'ımıza, ülkemize, dünyamıza ve de ahiretimize inşallah hayırlı ve güzel şeyler yaparlar. Biz de onları bekliyoruz. Onlarla birlikteyiz. Ee, halkımızın da bize vereceği güçle inşallah onlar da e, Bu güçle dört sıfır yaparız. Ee, Elazığ'ımıza daha güzel hizmetler yapmak için güçlü olmamız gerekiyor. Bu gücü kazanabilmek için de gücü de sizden inşallah alacağız. Desteğinizi de bekliyoruz. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Ee, mikrofonu Ömer kardeşime veriyorum. Allah hayırlı etsin diyorum. Tekrar teşekkür ederim geldikleri için.
Değerli basın mensupları, saygıdeğer il başkanım, çok kıymetli parti yöneticisi arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. yedi Haziran genel seçimlerine giderken yeni bir evreye girmiş bulunuyoruz. Bilindiği üzere genel seçim kararı alındıktan sonra siyasi partiler aday adaylıkları süreçlerini başlattı. Partimizin de aday adayları süreci başladıktan sonra yine bu salonda il başkanımızın da belirttiği gibi tek tek bütün aday adayı arkadaşlarımız geldi, açıklamasını yaptı, dosyasını verdi, tanıtımını yaptı ve AK Parti'nin burada dört sıfır gibi bir sonuçla zafere ulaşması için taahhütte bulundu. Biz bu taahhüdümüzün arkasındayız. İnşallah bu şehirde dört sıfır gibi bir neticeyle biz yedi Haziran seçimlerini sonuçlandıracağız. Değerli arkadaşlar, çok kıymetli hemşerilerim. Partimiz altmış üç aday adayıyla bu sürece dahil oldu. Bu altmış üç aday adayı arkadaşımız sürece dahil olurken hepimiz de sonuçta genel merkezin yapacağı değerlendirmeler neticesinde çıkacak sonuca da kendimizi tabi etmiş olduk. Aynı şekilde burada bu salonda konuştuğumuz şeyler aynı ile geçerli şeylerdir. Mutlaka her seçim dönemi bütün partilerin adayları nihayete erdirilince bir takım türbülanslar yaşanır. Bu kaçınılmaz olarak böyledir. Çünkü altmış üç aday adayıyla çıkmış olduğun yolculukta her aday arkadaşımın sonuçta listede olma gibi bir ideali, bir hedefi vardır. Her aday çevresinin de sonuçta listede adayını görmek gibi bir hedefi, bir amacı vardır. Ama sonuçta bu listede olabilecek dört kişi ve bu dört kişinin dışındaki adaylar mutlaka bir kadro hareketi içerisinde yola çıkmış adaylar olarak düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, liste tanzimi yapılırken şu unutulmasın. Yani birinci sıradaki insan çok kıymetli, sonuncu sıradaki insan çok kıymetsiz değildir.
Dolayısıyla AK Parti'nin bir kadro hareketi olduğunu düşündüğümüzde, AK Parti'nin bir misyon hareketi olduğunu düşündüğümüzde bizim için sıralamalar önemli değildir. Bizim için döndüğümüz yön önemlidir. Bu açıdan bu yönümüzü çevirdiğimiz şey de milletin hizmet alanıdır. Bu hizmet alanında kaderin bize tayin ettiği her konum başımızın, gözümüzün üzerindedir. Ama bakın bugün ben şehre geldiğimde değerli teşkilatıma da hemen rahatlıkla şunu söyleyeyim. Emin olun, emin olun, şehre gelişimizi duyan birçok insan havaalanından şehire kadar uzun konvoylarla, büyük heyecanlarla bunu karşıladılar. Dolayısıyla ben daha ilk dakikadan itibaren ve dün aday listeleri Y S K'ya verildikten sonra gelen telefonlardan itibaren ben seçimin sonucunu gördüm. İnşallah sizlerin gayretiyle, sizlerin desteğiyle, teşkilatımızın talimatlarıyla, teşkilat mensubu arkadaşlarımızın gayretleriyle, sandık müşahitlerimizle, mahalle temsilcilerimizle, parti yöneticilerimizle, ilçe başkanlarımızla bütün olarak bu seçimde seferber olacağız ve hedeflediğimiz o dört sıfırlık sonucu Allah'ın izniyle alacağız. Kimsenin endişesi olmasın. Bugüne kadar yaşanan şeyler olağan şeylerdir. Her şehirde, her liste tanzimi sonrasında bu tür şeyler yaşanır, insani şeylerdir. İnşallah bu seçimde de bu aşamayı biz geçeceğiz. Çünkü birçok aday adayı arkadaşım daha dünden itibaren hepsi tek tek beni aradı. Allah onlardan razı olsun. Onlarla da ayrıca bir toplantı yapacağız. Ve onların hepsi istisnasız seçim çalışmalarının içinde olacak. Değerli arkadaşlarım, ben burada aday adaylığı aşamasında açıklamamı yaptığım zaman ben hiçbir zaman için aday adayı olarak çalışmalara başlamadım dedim. Aday gibi başladım. Bunda, bunda amacım şuydu. Dediğim gibi AK Parti bir misyon hareketi, bir kadro hareketidir. Biz Türkiye'nin önündeki tabuları AK Parti sayesinde yıktık. Türkiye'nin önündeki engelleri AK Parti sayesinde aştık. Şimdi yıkılan bu tabuların üzerine, yıkılan bu arazide yeniden bir ihya ve inşaat süreci başlatacağız.
Hepsi birbirinden kıymetli olan arkadaşlarımla birlikte yine ısrarla belirtiyorum. Listedeki bütün arkadaşlarımızla birlikte iki ay boyunca yedi Haziran'a kadar burada çalınmadık kapı, gidilmedik mahalle, gidilmedik belde, gidilmedik köy bırakmayarak herkese ulaşarak AK Parti'nin asıl hedefini onlara anlatarak onların bizden istediğini de not ederek yolumuza devam edeceğiz. Biz bir proje partisiyiz, biz bir kadro hareketiyiz. Kadro hareketi içerisinde sıralama olmaz. Dolayısıyla hepimiz birinci sırayız ve hepimiz Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle mecliste Elazığ için çalışmaya and içeceğiz. Şimdiden, şimdiden size ben AK Parti'nin zaferini şimdiden Allah'ın izniyle müjdeliyorum. Bakın başkanım burada güzel bir şey demişti biz aday adaylığı süreci içerisindeyken. Demişti ki vekillerin üzerinde el vekil var. El vekil kaderi tayin edendir. El vekil insanın kaderini, şehrin kaderini, toplumun kaderini tayin edendir. Biz inanıyoruz ki olan işte hayır vardır. Olan bizim için en hayırlı olandır. Biz de bize tayin edilmiş bu kader doğrultusunda üzerimize düşeni yapacağız. Allah'ın izniyle de üzerimize düşeni yaptıktan sonra çıkacak sonuç da sizin zaferiniz, sizin sevinciniz olacaktır. Değerli arkadaşlarım, çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Akşamın bu dar vaktinde basın mensubu arkadaşlarımızı çok yormak istemiyorum. Sizinle daha çok beraber olacağız. Çok sohbet edeceğiz, çok konuşacağız. Kafanızdaki soruları cevaplamaya çalışacağız. Biz ke- kendi kafamızdakilerini ortaya koyacağız ve teşkilatımızın, ısrarla belirtiyorum, burada unutulmasın ki il başkanı, il teşkilatı komutandır. Onların çizdiği program çerçevesinde seçim koordinasyon merkezimizin de başkan tarafından açılışı yapıldıktan sonra inşallah o seçim koordinasyon merkezinde de çalışma programımızı sizinle paylaşacağız. Benim seçim tecrübem iyidir. Ondan rahat olun Sayın Başkanım size.
Dolayısıyla, dolayısıyla bu Elazığ halkın, halkıyla, kendi insanımızla kucaklaşacağız. Kol kola, el ele bir sonuca gideceğiz. Çünkü hakikaten Elazığ'ın bütün aday arkadaşlarımızdan olduğu kadar benden de beklediği ciddi hizmetler var. Allah bizi mahcup etmesin. İnşallah burada arkadaşlarımızın, teşkilatımızın çalışmalarıyla, projeleriyle Elazığ için yeni bir başlangıç yapacağız. Yeni bir ufuk olacağız. Farklı bir milletvekili modeliyle geleceğiz. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Peki, teşekkür ediyorum. Var mı arkadaşlar soru, sorusu olan var mı?
Söyledik. Ablamı tebrik ediyorum. Milletvekili halkın içinde olur. Halkın içinde. Halkın içinde olmasa yani millet artık ne yapalım yani bilmiyor. Küsüyorlar.
Onun adı Ömer Serdar, o halktan biri zaten.
Milletvekili halkın içine benim sade sade köylü köylü milletvekili benim köylüm diye demiyorum.
Halkın ta kendisi.
Herkes halkın içinde olacak. Halkı soracak. Ben dört şey on senedir burada milletvekili bir tane ben halkın içinde kimseyi görmedim. Yani halkın derdine ortak olmadı. Bu ablamız çok güzel bir şey söyledi. Aynen öyledir.
İnşallah.
İnşallah, inşallah sen başarılırsın.
Sağ olun.
Allah yardımcımız olsun. AK Parti var etsin.
Allah var etsin. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.